Arkadaşlar merhabalar. Şimdi JavaScript eğitimimizde beşinci videomuzda devam ediyoruz. Burada artık mantıksal operatörleri kullanacağız. Biraz önce sadece karşılaştırma, bir önceki eğitimde sadece karşılaştırma eğitimine, operatörlerini öğrenmiştik. Şimdi mantıksal operatörlerle bunu artık şu şuna eşitse şu işlemi yap diyerek karşılaştırma operatörlerini öğreneceğiz. Şimdi bunu C T R L Ö yaparak konsolumu temiz bir hale getirdim. Ve burada yeni bir değişken tanımlıyorum. Let yaş yirmi beş diyorum. Şöyle eşittir yirmi beş diyorum. Şimdi ben burada bu sayfa içerisinde tekrar bir let yaş oluşturmak istediğimde bunu oluşturamayacağımı söylüyor. Niye? Daha önceden yukarıda yaş değişkeni tanımladığım için. Şimdi yaş değerine e, farklı bir değer vermek istiyorsam let demiyorum. Direkt yaş yirmi beş diyerek yukarıda oluşturmuş olduğum değeri, değişkeni aşağıda kullanabiliyorum ve değerini değiştirebiliyorum. Yani bir sayfa içerisinde iki tane aynı isimde değişkenler oluşturamıyoruz. Bunu da görmüş olun diye yaptım. Şimdi burada yaş yirmi beş dedim. E, hatta şöyle yapmayalım. E, direkt şu user örneğini buradan alalım ve şuraya getirelim. Şimdi burada user ne vardı? İsim, yaş, doğum yılı. Şimdi biz burada şöyle bir şey yapacağız. Mantıksal o, o, o karşılaştırma operatörlerinden e, şöyle if'i kullanarak burada diyeceğim ki user içerisindeki yaşı al. User içerisindeki yaş eşit mi yirmi beşe diyelim. Eğer burada yirmi beşe eşitse süslü parantezler içerisine yazdığımız kod bloğumuz çalışacak. Örnek olarak console nokta log evet diyelim. Şu şekilde e, tamamladığımız zaman gelmedi. Ama şunu şöyle alıp yirmi beş demiş olsaydık yine algılamayacaktı. Bu şekilde sizin kafanız da biraz karışabilir de şöyle yapalım. İsim diyelim. Ahmet diyelim. Yukarıdaki değişkeni kullanalım. Yaş diyelim. yirmi beş diyelim. Şunu kullanalım. Ve if bloğunda diyorum ki yaş eşit eşit yirmi beş ise şu if bloğu çalışsın. Ve buraya console nokta log diyerek evet yazıyorum. Şimdi burada niye bunu görmüyor?
User nokta defined diyor. Ha. O neden dolayı diyor. Şunları C T R L ile kapatmadık. Bundan dolayı diyor. Şimdi evet dedi. Ne, neden evet dedi? Çünkü yaş yirmi beşe eşit. Şimdi biz burada ufak bir ehliyet uygulaması yapalım ve bu ehliyet uygulamasında eğer buradaki yaş on sekizden büyükse ehliyet alabilir diye örnek verelim. Bunu biraz önceki e, user nesnesiyle de yapabildik ama user nesnesinde biraz kafanızın karışmamasını istedim. Şu an tamamen değişken odaklı gittiğimiz için bu şekilde devam edelim. Burada if diyelim. Yaş büyükse veya eşitse on sekize console nokta log ne diyeceğiz? Öncelikle ismi yazdıralım. Artı Ahmet mesela ehliyet alabilir diyelim. Şu, şu şekilde kaydettiğimiz zaman yaş yirmi beş olduğu için, yani on sekizden büyük olduğu için ehliyet alabilir diyor. Ama bu değeri on sekiz yapmış olsaydık yine ehliyet alabilir diyecekti. Çünkü biz operatörümüzde ne kullandık? Yaş on sekizden büyükse veya eşitse ehliyet alabilir desin. Şimdi burada ikinci bir koşulu yazmak için biz else if kullanıyoruz. İkinci bir koşulu yazabilmek için else if'i kullandık ve buraya diyoruz ki yaş eğer küçükse on sekizden. O zaman ne yapacaksın? Console nokta log isim artı ehliyet alamazsınız yazdıralım. Şimdi şu şekilde. Eğer buradaki yaş on beş olmuş olsaydı ne yapacaktı? İki, birinci if bloğuna gelip kontrol edecekti. Yaş on sekizden büyük mü? Değil. O zaman ikinci e, if bloğuna geçecek. Ve ikinci if bloğunda kontrol ediyor. Yaş on sekizden küçükse burayı yazdırıyor. Eğer üçüncü, dördüncü bir if bloğu yazmışsanız hepsini teker teker kontrol eder. Hangisinde e, koşul sağlanıyorsa o if bloğunun içerisine girer. Gerekli kodu yazar ve o döngüyü durdurur. Üç, yani biz buraya diyelim ki beş tane if bloğu yazdık. İkincide koşul sağlandı. Üçüncü, dördüncüye, beşinciye bakmaz. E, ikincide koşul sağlanmışsa çıktıya ekrana yazdırarak diğer koşullara bakmaz. Ya da burada birinci koşulu sağlıyorsa e, hemen birinci if bloğunun içerisindeki kod çalışır. İkinci if bloğuna bakmaz. Şimdi burada bir de else metodumuz var. Else de şu demek. Mesela geldi biri, birinci şarta baktı. Birinci şart sağlamıyor. İkinci şarta baktı. İkinci şart sağlamıyor. Ee, ve en son else dedi. Yani yukarıdaki hiçbir şart sağlamıyorsa else bloğu çalışıyor. Bunda da diyelim ki console nokta log Herhangi bir yaş girmediniz. Buna örnek vermek gerekirse burada yaş yerine buraya e, Ahmet yazmış olsaydık herhangi bir yaş girmediniz. Yani kullanıcıdan e, biz form üzerinde aslında bir yaş girmesini istiyoruz ama yaş yerine gidip ismini girerse herhangi bir yaş girmedi diye ne yapabiliriz? Burada kontrol ettirebiliriz. Şimdi bu bizim karşılaştırma operatörlerini kullandığımız ufak bir örnek. Tabi buradaki yaş ve isim şu anda bizim yazdığımız manuel bir şekilde geliyor. Şimdi isterseniz bunu kullanıcıdan alarak ufak bir örnek yapalım.